Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. Kay, kan, damar, damar, surata şamar, yanar, yakar, kaşları çatıp bakar, bakar, farkında olmadan takar, akar. Yaşadığın yer bir karanlık mağara. Kurtaramaz seni kimse atsan da nara. Buz gibi fresh, akar, nehir, gece sessiz duman altı olmuş şehir. Tercihim Glock silah ya da pumpgun, arabanı tararım, akıllara zararım. Kırmızı mavi, kila, kara, renkler kalas, savaş para, hastadır ruhlar, tehlikeli yapı, tehlikeli kapı, rahatsız hasta. Aranıyorum her yerde kırmızı bültenle, peşimdeler hem de fanlık rasta. Bilmediğin işlere karışma bak yakarım. İlk önce ben bir ortama bakarım. Silah pa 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 patlar yakarım. Çift silahla ta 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 tararım. Benim ortamım serttir ama merttir. Piç puşların da başına derttir. Seri saldırılar, atak ataklar, sokakta pusular, batak batak var. Durmak yok bizde, cenkten cenke, blood in blood out, gangten genke. Benim yaşadığım yerde sen üşürsün, titrersin, girersin şoktan renkten renke. Parayı bulan değişiyormuş be kanka. Sizde öyle olabilir ama bizdeki panka. Kila destek verirse kafa tutar tanka. Kila destek verirse kafa tutar tanka. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club.
Geri dönmek yok, yatıya kalın. Geçmişe takılı kalıyor kafası kalın. Anonim mesele atıyorsun imzanı ve pişirip iyi veriyorsun gene haramı. Başarısızlığını başkasına yükleyip de yol yürüyenin karnı hep tok. Mağduru en iyi oynayana kanı yok. Kerizlerin alayı bakar bir jackpot. Oyna tek top, rap o tekno. Push the tempo, push the tempo. Geldi mentor, elini çek sesini kes. Konuşuyoruz ve çalıyor bendo. Aşırı mento ediyorsunuz her şeyi ve biz bunu görüyoruz. Sıfatı Game Boy sen lafını ağzına tıkadı rude boy ben. Eledim alayını, gerisi tam top 10. Ve de bu gidişi bir durdursak mı ne? Ya da gitara bana vurdur sen yine. Rapini bol koy çağırıyor Rock ile roll. Bana bir cowboy konuşuyor babana sor. Bakala kol katana vurdu kafana kakala kol. Bu manifestom adını koy sen adımı at atına bin ve git şans binde bir bile değil senin için bu hakikat. Birini bul ve madikat. Kafanızdaki bir film Amerika. Keçi inadıma denk yok bir patika. Sen hiç korkma olurum bodyguard. Karalama başlar ay ay. Gene sıra bana gelmiş vay vay. Yarınını dününü gününü bugününü kötü günü dünü unutana ise bye bye.
3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club.
3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club.
06 başkent, 36 Kreuzberg. Hani günem selfie hem polislere poz ver. Dişlerim kırık, kalbimde yaralar. Dert biraz ara ver, desem de paralar sertleştirir seni her çile. Çalış dersini çünkü dönebilir her şey tersine. Düz yol bile merdiven ama derdini dünya kimin bilemem bunu ben bile. Sağım dolu push, solum dolu push step. Olun tuzla buz, ben olunca Nusret. Sokağımda duracaksan kurallara uy. Kardeşlere selam, abilere respect. On fleek hep ama yapamam nispet. DJ çalar bizi olduk istek. İstanbul sokakları kadar işlek. Ceplerim içi hayaller ve tiftik. Solum sağım önüm arkam deri. Pança pinçik bölük karakterim. Akrepleri kovar yel kovanlar. Hızla geçer zaman her saatse. Mücadele mücadele yine. Soluklan güç al gerektiğinde. Yanar içim her salaklığımda. Batar ruhum sokak bataklığında. 1-2 liranın peşindeysen git. Tamam dedim yeterince eğlendik. Ben Neyzen Tevfik gibi çektim kafaları. Ayık olsam bile her yer trip. Yandı gönlüm geldim gördüm yendim. Göndüm resmen aynı taylı dördün. Olacak olsan sanki hayli zengin. Tek bir anda kaydı gitti şekli.
3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club.
Berlin sert, abiler mert. İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir fert. Şimdi bittin sen. Dört kuşun 36 merkezden. Kreuzberg farklıdır herkesten. Destek var bize her sesten. Killa Hakan, Ceza, ben Fero Ezhel Los Kes Türkay, hadi hop ses ver. Sona kalan hero bendim zero. Artık hedefler private helo. Bitti bu defter, level up we go. Kotti'de yürü ama geri bak kim o Kotti bu yeah. Yoki Toki hood yeah. Burada gerçek hero. Herkes beton çok iyi good yeah. Bu eseni bol ye. Mercedes kolye. Herkese iyi davran bile derim yoksa her şuta gol ye. Kurda kuşa ol yem. Birisine ol yem. Burada ne kurdu ne kuzusu var. Panter all gang. Eski okul gangstalardan enerjim tam. Her an ilham veren onca insan. Abilerin abisidir baba Killa Hakan. Seco kardeş, Ceza abi ver face.
3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club.